Hepimiz Minecraft'ta farklı farklı yapılar yapmaya çalışmışızdır. Ama neden bu izlediğimiz videolardaki kadar güzel olmuyor? Bunu hiç düşündünüz mü? Merak etmeyin. Bugün size bu gizli hileleri vereceğim ve siz de artık muhteşem yapılar yapacaksınız. Ama hala videoyu izleyip abone olmayanlar var. Rica ediyorum tam şu anda aşağı inip abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın bak. Bir like'ınızı da aldıysam muhteşem olur. O zaman iyi seyirler. Eminim birçoğunuz benim gibi doğum günü pastalarını çok seviyordur. Şimdi size çok güzel bir doğum günü pastası yapmayı göstereceğim. İlk olarak komut bloğumuza girip aşağıda verdiğim bu komutu giriyorsunuz. Ve elinize bir adet böyle küçük bir kek geliyor. Bunu çok güzel bir build için kullanalım. Daha sonra buraya gördüğünüz gibi keki koyup üstüne mum görünümü olsun diye bunu koydum. Benim şu an oynadığım sürümde mum yok. Biraz eski bir sürümde oynuyorum. Buraya fırlatıcı koyuyoruz. Zırh askısını koyuyoruz. Kızıltaş bloğunu koyup bunu kaldırıyoruz. Ve son olarak üstüne kekimizi ekliyoruz ve doğum günü pastamız hazır. Sizler de arkadaşlarınıza doğum gününde böyle sürprizler yapabilirsiniz. Siz de Minecraft'ta çok tatlı ufak bir tank yapacağız. Öncelikle buraya 3'e 3'lük bir alan yapıyoruz. Daha sonra bunun ortasındaki kısmını böyle 2 blok derinliğinde kırıyoruz. Daha sonra buraya bir tane end çubuğu koyuyoruz. Daha sonra buranın üstüne böyle bir düzgün taş basamağı koyuyoruz. Fırlatıcının içine zırh askısı koyup burada redstone'la çalıştırıyoruz. Gördüğünüz yere bir tane altın kask veriyorum. Burayı kapatıyorum ve son olarak böyle bir end çubuğunu koyuyorum. Ve gördüğünüz gibi çok tatlı bir tank oldu. Bunu da evlerinizde vesaire dekoratif olarak kullanabilirsiniz. Şimdi size gerçekçi bir televizyon yapısı göstereceğim. İlk olarak bu gördüğünüz kısma cilalı andezit merdivenlerimizi koyuyoruz. Daha sonra üstlerine açık gri betonlarımızı yerleştiriyoruz. Dekoratif gözükmesi açısından bunları yapıyoruz ve daha sonra üstüne iki tane şalter koyuyoruz. Yaptığımız ev için çok güzel bir televizyon yapısı yapmış oluyoruz. Hadi o zaman bir sıradakine geçelim. Şimdi size gerçekten çalışan bir tahterevalli yapımını göstereceğim. Evet, aslında işin gördüğünüz tarafı böyle. Yani bunları nasıl böyle koyduğumu soranlar olabilir. Onu da şöyle göstereyim. Elimize bir tane vagon alıyoruz. Bir tane ray alıyoruz. Şöyle üstüne koyuyorum. Sonra şu aşağı bir insin. Şurada altındakini kırdığımız zaman gördüğünüz gibi bu şekli alıyor. Asıl önemli olan buradaki redstone sistemi. Gerçekten yaptığınız zaman sizi arkadaşlarınızla çok eğlendirecek bir aktivite olduğunu düşünüyorum. Bunu kesinlikle Minecraft'ta uygulayın arkadaşlar. Hadi o zaman bir sıradakine geçelim. Bildiğiniz gibi Minecraft'ta yattığımız zaman çok da gerçekçi bir görüntü elde edemiyoruz. Ve üstümüz açık kalıyor. Üşüyoruz haliyle. Şimdi size göstereceğim taktik sayesinde Minecraft'ta üstünüz örtülmüş bir şekilde yatabileceksiniz. Evet, çok garip ama öyle. İlk olarak burayı böyle kırıyoruz. Daha sonrasında gördüğünüz gibi bir tane böyle boşluk bıraktık.
Buraya ray koyuyoruz, vagon koyuyoruz. Vagonu buradan ittiriyoruz. Daha sonra buradaki kısımları siliyoruz. Evet, aslında yapacağımız işlem bitti. Şu an birazcık işin süsleme kısmına kalıyoruz. Evet, sizler de benim gibi böyle süsleme yapabilirsiniz. Tamam, şimdi geldiniz. Böyle bindiğiniz zaman evet böyle gözüküyor. Gerçekten de şu an uyuyormuşum ve üstüm örtülüymüş gibi duruyor. Bu da gerçekten Minecraft'ta uygulayabileceğiniz bir diğer sistemlerden biri. Hadi o zaman bir sıradakine geçelim. Şimdi size çok hızlı ve çok kolay bir akvaryum yapımı göstereceğim. İlk olarak kuvarslarımızı böyle karşılıklı olarak bir koyuyoruz. Sonra bunun arasına bir tane chest koyuyoruz. Buraya bir tane koyuyoruz. Buraya bir tane tuzak kapısı koyuyoruz. Bunun ortasına cam göbeği cam koyuyoruz. Üstüne yine hoş bir tuzak kapısı. Ve elimize somon kovası alıp bunu buraya, bunu da gördüğünüz gibi buraya koyuyorum. Ve burayı da kapattığımda gerçekten güzel bir balık yuvası oluyor. Yani ne derseniz buna, akvaryum, balık yuvası bir şey dersiniz. Ben çok beğendim bunu. Çok kolay yapılması da, sizler de bunu yapabilirsiniz. Balık adam! Keşke o ölmeseydi. Neyse. <laughs> Minecraft'taki kamp ateşlerinin aslında çok güzel olduğunu kimse size söylemiş miydi? Onları eğer şu an gördüğünüz şekilde koyarsanız bir pizza dilimine benziyor. Veya onları bu şekil koyarsanız da sanki buraya gitmenizi gösteriyormuş gibi bir işaret oluyor. Yani bunları da oyunda böyle ufak ufak kullanabilirsiniz. Bu da güzel yapılarınızı kullanabileceğiniz bir yöntem. Sizlere bir gerçekçi bir ayı görünümü yapmayı göstereceğim. Gördüğünüz komuttan aşağıya yazarım yüksek ihtimal. Bir tane kafa alıyoruz ve buraya koyuyoruz. Şöyle koyalım. Daha sonra kar bloğuyla şöyle kendimiz istediğimiz şekli veriyoruz. Ben şu anda gördüğünüz şekilde yaptım ve evet, gördüğünüz gibi oldu. Böyle bir dekoratif bir görünümü var yine. Sizlere eşyalarınızın çok cool gözükeceği bir stand yapacağız. Evet, bu sistemi buraya koyduktan sonra buraya bir tane fırlatıcı koyup içine zırh askısı koyuyoruz. Daha sonra bunu kızıltaşla aktif ediyoruz. Elimize bir kırık taş duvarı alıyoruz. Sonra buraya piston koyup yine kızıltaş bloğuyla bunu ittiriyoruz. Gördüğünüz sistemi kurduktan sonra buraya pistonlar yardımıyla bir aşağı indirme hamlesi yapıyoruz. Sonra bunu tekrarlıyoruz. Bir daha böyle üstüne blok koyduktan sonra tekrardan blok koyuyoruz. Ve bunları da ittiriyoruz. Evet, artık hazır. Gördüğünüz yerleri kırıyoruz. Daha sonra tekrardan gördüğünüz şekilde bir stand yapıyoruz. Elimize end çubuğu alıyoruz ve end çubuklarını gördüğünüz şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra buraya tekrardan piston koyuyorum. Bunları da aşağı indiriyorum ve evet, artık her şeyimiz hazır. Buraya bir netherite kafalık bırakıyorum. Gerçekten çok havalı gözüküyor. Bunu da build'lerinizde kullanabilirsiniz. Ve son olarak videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Keçi ve at kaçar.